Ya nasıl zayıf olur? Nasıl yıkacağım bu okulu şimdi? Yemin ederim başına yıkacağım herkesin. Kanka ne haber? Ya bir dakika dur bir ya. Ne oldu kanka, bir şey demedim, bir şey yapmadım. Sadece sınavdan kaç puan aldın diye soracaktım. 29 puan aldım. Ne oldu, gitti mi merakın? Allah Allah. Ya tamam, sana da bir şey denmiyor vallahi. <laughs> Ne oldu, neden ağlıyorsun? Sınavdan kötü not almışım, o yüzden ağlıyorum ya. Hasan, sınavdan 29 puan almışsın yavrum. Hocam ben daha fazla bekliyordum. 29 olması imkansız. Kağıdımı kontrol edebilir miyim acaba? Tabi edebilirsin oğlum ama fazla not verdiysem onu da geri alırım. Hocam zaten 29 puan vermişsiniz. Fazlası ne olabilir ki yani? Alırsanız alın, ben kağıdımı kontrol etmek istiyorum. Kanka kaç puan aldın sınavdan? 29 puan aldım ama benimle olayın alakası yok. Hocanın yüzünden 29 puan aldım. Yoksa ben o puanı alacak çocuk değilim yani. Kanka olayın hocayla ne alakası var? Sınava giren sensin, ders çalışan sensin. Dersi doğru düzgün anlatmıyor kanka, o yüzden. Kanka sınavdan kaç puan aldın? Vallahi kanka 29 puan aldım ya. Çok düşük bir puan. Ne yapacağım peki şimdi? Kanka sabredip diğer sınava daha çok çalışıp elimden geldiği kadar yüksek puan almak için uğraşacağım. Berkcan oğlum 29 almışsın. 29 mu almışsın? Edebiyat dersinden 80 almıştım hocam ben yazılıda. Ne diyorsun oğlum, ne edebiyatı? Edebiyat dersi hocam işte. Son derste de fizikten sözlü olacağız. Kötü notu aldığını duyunca dengesini kaybetti, dengesizleşti bu. Bu notu telafi edebilmek amaçlı öbür yazılıdan kesinlikle 100 almam gerekiyor. Sözlüden de 90'ın altında kesinlikle almamam gerekiyor. O yüzden bugünden itibaren ders çalışmaya başlamam lazım. Emrecan sınavdan 29 puan almışsın. Sınav mı? Ne sınavı hocam? Matematik sınavı oğlum. Geçen gün sınav olmuştunuz ya. Ha, o sınava mı diyorsunuz hocam? 29 almışım. Tamam, 2 puan daha verin, 31 olsun hocam. Sude 29 puan almışsın yazılıdan. Bir şey demeyecek misin kızım? Yo demeyeceğim hocam. 29 puan dediniz ya. 29 ise 29'dur. Ya evladım, insan hiç yazılıdan zayıf not aldı diye öğretmenine saldırır mı? Müdür bey 29 puanı duyunca bir an kendimi kaybetmişim. Arka sıradan öğretmen masasına nasıl uçtuğumu ben de bilmiyorum. Kanka ne oldu, senin bir derdin var gibi sanki ya. Yok kanka bir şey olmadı, bir şey yok ya. Varsa bir şey söyle oğlum, içine atma. Yok kanka ya, bir şey olmadı, boş versen.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.
Merhaba, ta karşıdan yüzerek mi geldiniz yoksa ben yanlış mı gördüm? Evet doğru görmüşsün Türk, karşıdan yüzerek geldim. Yani karşıdaki Yunan adalarından. Sizin kıyılarınıza yakın alıp ama bize ait olan adalardan. Ha sen Yunansın ama iyi yüzüyorsun. Evet iyi yüzerim ben Türk. Güzel yüzmeyi bilmen normal. Neden miso? Çünkü İzmir'de denize döktüğümüzde size yüzmeyi biz öğrettik.
Bilal yavrum bak o camı kim kırdı söyle bana. Hocam kusura bakmayın söyleyemem. Ben arkadaşlarımı satamam. Öğrenecekseniz de benden değil başka birinden öğrenin. Bilal oğlum bak söylemezsen işin sonu çok kötüye gidiyor. O yüzden bir an önce söyle. Hocam biz yağ satarız, bal satarız ama dostumuzu satmayız. Bilal bak eğer ki söylemezsen bütün sınıfı disipline vereceğim. Hepiniz disipline gideceksiniz. Ne demiş eskiler hocam? Nokta kadar menfaat için virgül gibi eğilenler sonunda düz at olup çiğnenmeye mahkumdur. Disiplinden korksaydık okula gelmezdik hocam. Bak Bilal oğlum döve döve söyletirim bak. Biz dostumuz için çok dayak yedik hocam. Artı bir olsa ne olur, eksi bir olsa ne olur. Tamam lan, camı kimin kırdığını söylersen matematikten 100 puan vereceğim sana. Hasan kırdı hocam. Merhabalar, ben bizim oğlanı okula kayıt ettirecektim ama burası üniversite beyefendi. Kaç yaşındasın yavrum sen? Ben 14 yaşındayım. Baba ben daha liseyi bitirmedim. Üniversiteye nasıl yazılacağım ya? Sen daha liseyi bitirmedin mi? Ders çalışmazsan bitmez tabi oğlum. Liseyi bitirmek için ders çalışmak gerekir. Ya baba ne alakası var? Ben çalışkan bir öğrenciyim ve de takdir alıyorum hep. Yaşım 14 diyorum, daha zamansal olarak bile üniversiteye gidemiyorum zaten. Hı, tamam oğlum, abini getireyim onu yazdırayım o zaman üniversiteye. Baba geçen ay abim askere gitti ya. Hadi ya, askere mi gitti? Oğlum bak ben iyi bir baba olmak için çabalıyorum. Elimden geleni yapıyorum ama ne yapıyorsam beğenmiyorsunuz. Eve gidince annene bu durumu kendin açıklarsın oğlum. Vallahi ben uğraşamam. Baba annem geçen gün sen ilgisiz bir koca, ilgisiz baba olduğu için evi terk etti ya, ne annesi? Yapma ya, evi mi terk etti? Ya sanki çok üstüme geliyorsunuz oğlum benim ya. Bana sanki haksızlık yapıyormuşsunuz gibi geliyor ya. Hocam bir iyilik yapsanız şu çocuğu bu okula kaydetsek olmaz mı ya? Benim oğlum çalışkandır. Arkadaşlarıyla arasındaki bilgi eksikliğini çalışarak kapatabilir. Kardeşim ben öğretmen değilim ki, ben su tesisatçısıyım. Arıza var dediler, geldim. Hasan sınıfına gir yavrum, çanta araması yapacağız. Hocam orta öğretim yönetmeliğine dayanarak üstümüzü ve çantamızı aramak istediğinizi biliyorum. Yalnız şöyle bir durum var. Üst veya eşya araması özel hayatın gizliliği ve korunması hakkına bir müdahale teşkil ediyor. Bu hakka müdahalenin de ancak kanunla düzenlenmesi gerekiyor. Kanunla düzenlenmemiş bir denetim yetkisinin de öğretmen veya müdürlere verilmesi hukuka aykırı oluyor. Danıştay da bir kararında okuldaki kolluk kuvvetlerinin hakim kararı olmadan arama yapabilmesini hukuka aykırı bulmuştu. Kolluk kuvvetleri olarak bahsettiği kişiler de öğretmenler oluyor. Ah! Gir lan içeriye. En çok seni arayacağım oğlum. Sen böyle konuştuğuna göre kesin bir şey var senin üstünde.
İnternet fenomeni olmak pişmanlıktır. Düzenli reels yükledim. Akımları, popüler sesleri takip ettim. Her yeri kameranın arkasından gördüm. Hiçbir düzenim kalmadı. Ailemden, arkadaşlarımdan uzak kaldım. Fotoğraflarını çekerken yemeklerimi hep soğuttum. Sürekli olarak bir şeylere yetişmeye çalıştım. Her şeyin hafızasını doldurdum. Lütfen yardım edin.
As you fade away.
Ya kızım amma çok derdin varmış senin ya. Vallahi biz de derdimiz var sanıyorduk ya. Senin derdini sevsinler. Evet amcacım, çok zor durumdayım. Lan kalk git lan, canımı sıkma benim. Ülke yangın yerine dönmüş, gerizekalının derdine bak ya. Defol git. Kanka oyun konsolunun başına oturup o kadar saat nasıl oyun oynayabiliyorsun anlamıyorum ya. Yani kanka bir daha söylüyorum, oyun oynamak benim için bir terapi. Hayret bir şey ya, hayret bir şey ya, nasıl olur hayret bir şey. Hile var kesin, hile hile. Nasıl kurtardın lan penaltıyı, elime mi bakıyorsun oğlum sen? Ya hayır, bakmıyorum eline falan ya. Yalan söyleme, korum kafayı. Ya lanet olsun senin gibi karakterin Allah belasını versin ya. Yok yok, benim Allah belamı versin ya. Senin gibi bir karakteri seçtim ya, gerizekalı olan benim ya. Ya bu gerizekalı kolun tuşu basmıyor, delirtecek beni ya. Kanka dün annem evde yoktu. Kardeşimle ikimiz yemek yapıp yedik biliyor musun? Hadi ya, ne yaptınız ki kanka? Kanka noodle yaptım oğlum, noodle noodle lan. Allah Allah, noodle yaptın ya, çok zor yemek yapmışsın kanka, o kadar zor yapmasaydın ya. Yanına bir de salata yaptım oğlum. Allah Allah, salata yaptın, nasıl yapılıyormuş salata ben hiç bilmiyorum. Ya kanka işte salatalıkla domatesi doğruyorsun, salata oluyor ya, bilmiyor musun bunları? Bak sen, çok zormuş ya vallahi kanka, büyük iş başarmışsınız. Bir de öyle bir şey oldu ki kulaklarına inanamazsın. Ne oldu bu performansından sonra seni MasterChef'e yarışmacı olarak mı çağırdılar yoksa? Yani aslında beklemiyor da değildim ama MasterChef'ten çağırmadılar maalesef. Ah. Ya gerizekalıya bak ya, noodle yaptım diye adamın Nusret modu açılmış lan. Noodle'ı sadece kaynar suya atıyorsun. Yemek yapmak öyle bir şey değil. Kanka başka bir şey daha yapmıştım. Onu duymadın da, onu duysan böyle konuşmazsın işte. Ne yaptın? Ya kanka yoğurtla suyu karıştırdım, ayran oldu lan biliyor musun? Hadi ya, gerçekten inanılmaz bir buluşmuş kardeşim yaptın. Senin gibi bir hıyarı da içine doğrarsan cacık oluyor, bunu da biliyor musun peki?
Ben az pişmiş dana bonfile yiyeceğim. Sen ne yiyeceksin? Et mi yiyorsun ya İlkel gibi? İnsanlık ileride sizden utanacak. Ben kalbi olan hiçbir canlıyı yemem. Hayvan düşmanları sizi. Vegan menü varsa onu söyle bana. En büyük hayvan düşmanı veganlardır. Hayvanların otunu sen niye yiyorsun? Doktor bey, dediğim gibi insanlar beni kullanıyorlar ve ben bu olaydan nefret ediyorum ve de onlara tek kelime söz edemiyorum. Onlara açılamamak da beni inanılmaz bunaltıyor. Bilal'cim, kendini sıkıntıya sokmana gerek yok. Bu durumu ben kolaylıkla aşabileceğini düşünüyorum. Şimdi senden istediğim, sevmediğin insanlara mektup yaz ve de onları yak. Bu konuda emin misiniz? Evet eminim, sana çok iyi gelecek. Tamam peki o zaman. Ne oldu Bilal? Dediğimi uyguladın mı? Evet uyguladım doktor bey. Bana inanılmaz iyi geldi ve de rahatladım. Peki yazdığım mektupları ne yapacağım? Nasıl yani? Dediniz ya sevmediğin insanlara mektup yaz ve de onları daha sonra yak diye. Sevmediğim insanlara mektup yazdım ve de onları yaktım. Mektupları ne yapacağım peki?